Anlattım. Orada bir detay şu var. Yaklaşık bir çeyrek asır önce futbol dünyasında Joachim Löw'ü Fenerbahçe'ye getirdiği zaman tanınan Almanya merkezli çalışan bir Türk menajer var. Harun Aslan. Daha sonraki dönemde Türkiye'de birçok oyuncunun da menajerliğini üstlenmiştir. Ter Stegen transferinde Galatasaray'ın ondan oyuncuyla ve Barcelona'ya görüşme yetkisi verdiği detayı var bende. Yani direkt Abdullah Kavukçu'nun değil, Gardi'nin değil, Harun Aslan'ın. Bu aslında bir transfere istekli olduklarının da göstergesi. Yani dışarıdan ne olup ne bitiyor diye sadece izlemiyorlar. Joan Garcia transferi sonrasında oradaki kavga şu anda Ter Stegen Yunan adalarında tatildeydi. Joan Garcia imza atarken aynı saatlerde tatil fotoğraflarını koyup umurumda değil şeklinde İspanya'da yorumlanan haberler var. Şimdi oyuncunun maaşının 6.3 olduğunu biliyoruz ama orada bir perde arkasında Barcelona'nın defterlerinde bir karışık hesaplar var. Ter Stegen bunun öncesinde 12 milyon para kazanan bir adamdı. Pandemi sonrasında yapılan indirimle düşürülen maaşının o eksiltilmiş bölümünü bugün Frenkie de Jong'da olduğu gibi 17 milyon alıyor Frenkie de Jong. Mahsuben bunu isteyip mi 3 yıllık alacaklarımın karşılığında sizden 40 milyon istiyorum haberleri çıkartıyor Ter Stegen? Yoksa biz 6.3'ü 3 yılla çarpıp 18.9'u mu bulacağız?